Rekor seviyelere çıkan altına yatırım yapmadınız mı? Ya da tam tepe olduğu düşündüğünüz yerden alıp şimdi düşüşümü izliyorsunuz. Öncelikle canınızı sıkmayın. Piyasada fırsatlar asla bitmez. Peki bu düşüş nereye kadar sürebilir veya yeni bir yükseliş başlamadan önce hangi seviyeden gerçekten kritik? Gelin yatırım tavsiyesi olmadan bunu seviye seviye değerlendirelim. Ama bu videoda size sadece rakamları vermekle kalmayacağım. Size altını bir cetvel gibi kullanarak gümüş, petrol, platin, son dönemde oldukça popüler olan altın sertifikası ve hatta Bitcoin gibi diğer varlıklardaki olası fırsatları nasıl görebileceğinizi öğreteceğim. Kısa piyasa haberleri de paylaşacağımız video sonunda piyasaya çok daha geniş bir pencereden bakabilecek ve risklerinizi daha iyi yönetebileceksiniz. Hadi başlayalım. Gram altınla başlayacak olursak dünkü belirttiğimiz seviye 4355'e düşmüş dün. 4371 orta seviyeden bahsetmiştik. Bollinger Band sıklıkla kullandığımız ve çoğunlukla bize rehber olabilecek olan. Bugün ise Bollinger Band'in tam ortasında şu anda duruyor ve ben bu videoyu çekerken, yani yaklaşık 2 dakika sonra ABD enflasyon verisi açıklanacak ve altında olası yönler, bunu videonun sonunda haberlerde bahsedeceğim. Altında olası yönler olabilir, yukarıya da aşağı yönlü, ki ben şu anda çekiyorum hem de tahminlerimin doğru çıkıp çıkamayacağına, bize rehber olup olamayacağına eğitici açıdan bakalım diye. Şu anda 4318 seviyesi dipte görünüyor. Yukarıda da 4415 seviyemiz görünüyor. Ancak göstergelerimize bakacak olursak kırmızı yönlü gösterge, yani aşağı yönlü ağırlıklı ortalamamızda aşağı yönlü göstergemiz var. Wave trendimizde paralel gidiyor. Ortalamalara baktığımızda ise şu anda 20 günlük ortalamanın yukarısında kaldığını görüyoruz. Yani şu anda ABD verisine göre kendisine bir yön bulmaya çalışacak. Ons altına geçecek olursak yine dünkü verdiğimiz 3340 seviyesi gördüğümüz üzere burada çalışmış. Bugün de bunun altına düşüp düşemeyeceğini test ediyor gibi bir durum var. Göstergelerimizden ağırlıklı hareketli ortalamamız nötr renge doğru ilerlemiş. Yani yukarı doğru çıkışı nötre doğru burada çevirmiş ve burada sat yakmış dünkü piyasada. Bunun da bir etkisi Amerika'dan gelen külçe altına vergi olmayacak haberleri denilebilir. Burada altındaki yukarı doğru gidişi burada sert bir düşüşle durdurdu. Şu anda bizim alttaki direnç seviyemiz 3340. Burayı da kırarsa şu geriden gelen ve çalışıp çalışmayacağına yine bakarız dediğimiz 3300 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Bu da Bollinger Band'in aşağısına geldiğini gösterir ve buralarda gördüğümüz üzere bandın dipleri 3200'ler, yukarıda da 3400'ler gibi. Buradan yukarı kırarsa, yani yukarı gidişi destekler ise 3390 seviyemiz karşımızda duruyor. Şimdi son zamanlarda Gündemde olan altın sertifikamıza bakalım. Dünkü seviyeden aşağı doğru sarkan seviyeden bugün kendisini yukarı atmış. Bizim kullandığımız Bollinger Band'in üst orta, yani orta kısmının alt kısmının üst sınırına gelmiş, ortaya gelmiş. 47.80 seviyesine. Şu anda da 47.62'de işlem görüyor. Yukarıda göreceğimiz üzere kırmızı yanmış, hafif aşağı yönlü ve burada da wave trendimiz aşağı doğru hareket ediyor. Dönüşümdeki fırsatlara bakacak olur isek olası potansiyel seviyeleri değerlendirebilmek için burada 93 seviyesinden aşağı doğru 91'e kadar dün gerilediğini görüyoruz. Yani burada %2'lik bir düşüş, kayıp, kazanç. Tabi kim nasıl yatırım yaptıysa ona göre değişir. Burada kar ve zarar durumu ki siz de yatırım yaparken her videoda belirtiyorum. Bunları göz önünde bulundurun. Kar ve zarar durumlarını ona göre işlem yapın, sepet yapın daha iyi olur diye. Şu anda da Bollinger Band'in ortasında 50-50 mantığına göre tam ortasında, sepet mantığına göre tam ortasında işlem görüyor diyebiliriz. Bu paralel gitmeye devam ediyor. Takip edeceğimiz seviyeler yukarıda 94, aşağıda 91. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Sonra da gümüşü değerlendirmeye çalışalım. Rasyomuz yaklaşık 3 gündür paralel gidiyor. Bugün de paralel gitmeye devam etmiş. Yukarıda takip edeceğimiz seviye 89.30, aşağıda da 88.20. Şimdi bu seviyeye neden bakıyoruz? Yani video başında söylediğim olası fırsatları değerlendirirken altını cetvel olarak nasıl kullanıyoruz? Ona birazcık da değinelim. Buradaki yeşil nötre doğru gitmiş. Yukarıdaki bizim hareketli ortalamamız şöyle aşağı alayım, görünmeyebilir. Bu nötre doğru gidiyor. Yani nötre doğru gitmesi demek bu birimin yukarı doğru gitmek istemeyeceği anlamına gelir. Bunun yukarı doğru gitmek istememesinin anlamı da altın bölü gümüş olduğu için bunun paralel gitmesi demek altın ve gümüşün beraber değer kazanıp değer kaybetmesi demek. Ya da aşağı doğru gitmek isterse gümüşün değer kazanabileceği anlamına geliyor. Buradaki pay ve payda bölümünden. Şu anda da paralel gideceği demek biz ürünleri potansiyellerini değerlendirirken yani altın ve gümüşü yaklaşık benzer yönde değerlendiririz demektir. Bir diğeri de altın, platinyum ve platin gümüş de, ona da bakacağız. Şimdi ons gümüşe geçelim. Ons gümüş dün ben size 37-35 seviyesini vermiştim alt banda. Bugün göreceğimiz üzere 37.50'lerde 50'lere kadar düşmüş. Şuradaki alt destek direnç noktamız da aşağı kadar düşmüş. Yukarısında 38 seviyemiz var yaklaşık. Burayı da kırarsa yukarıda 39, yani birer birim olarak gidiyor. Burayı kırabilirse aşağı doğru düşerse 37.10 seviyemiz var. Şurada Bir iki hafta önce göreceğimiz üzere bu seviyeyi kırmış ve aşağı doğru sarkmış. Aşağıda da bizim 36.60 Bollinger Band'imizin alt seviyesi duruyor. Göstergelerimiz kırmızı yönlü ve burada sat yakmış. O yüzden burada biraz dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Gümüşün Türk lirası fiyatına bakalım. Dün kendimize yeni seviyeler eklemiştik. Burada 39 seviyesi sabitti. 38.50'yi eklemiştik. Bu 39'dan biraz aşağı doğru sarkmış ve tam ikisinin ortasına gelmiş. Şu anda bu da nötre doğru ilerliyor. Dün kırmızıydı, nötre doğru ilerliyor. Yani hafif yukarı gitmek istiyor diyebiliriz. Dolar TL'nin hafif yukarı gitmesinden kaynaklanabilir. Ancak dün wave trendimiz kırmızı yakmış burada ve şu anda aslında kırmızı kısımda, şurada da görüyorsunuz nötrden kırmızıya doğru kayıyor. Yani hafif aşağı doğru diyebiliriz. Burada yine takip etmemiz gereken seviye 48.50, aşağıda da 47.80 seviyeleri diyebiliriz. Altın platine bakacak olursak dönüşüme, kanalın ilk videolarında buradaki güzel fırsattan bahsetmiştik. Dibe doğru gelip tekrar yukarı çıkmış. Buna kimi zaman çeşitli isimlendirmeleri var bu dipten tekrar yükselişin. Onları başka videolarda arzu ederseniz bu teknik isimleri de analiz edebiliriz, konuşabiliriz. Yorumlarda belirtirseniz bunları da bakarız. 2.50 seviyesinde şu anda aşağı doğru, yön hafif aşağı doğru 2.50 seviyesinde dirençle karşılaşmış. Yani altın bölü platinde yön aşağı ise altın ucuzlarken platinin daha fazla düşmesi lazım. Ya da altın sabitken platinin değer kazanması lazım diyebiliriz. Şimdi platine geçecek olursak dünkü verdiğimiz seviyeyi, buradaki seviyeyi yana doğru atmış, kırmış ve burada da hafif yukarı doğru 1343 seviyesine doğru ilerlemeye çalışıyor. Buradan sonraki seviyeler ne demiştik? 1370 demiştik. Aşağıda da 1300 seviyemiz duruyor. Göstergelerimiz nötre doğru dönmüş. Nötre doğru döndüğünde hafif yön yukarı oluyor. Wave trendimiz de burada sabit ilerliyor. Burada yukarı doğru giderse gittiğinde 1370 ve 1390 seviyelerimiz var ki göreceğimiz üzere hareketli ortalamamızın rengi nötre doğru ilerliyor. Şimdi platin ve gümüşe bakalım. Platin de hafif yukarı doğru demiştik. Gümüşte de nötr hafif aşağı demiştik ki bu bunu destekliyor. Göreceğimiz üzere hareketli ortalamamız da nötre doğru ilerlemiş. Bandın alt tarafından yukarı doğru gitmeye çalışıyor ve göreceğimiz üzere wave trendimiz alttaki WT cross LB olarak bulabilirsiniz. Bu yeşil yakmış, yani hafif bu artık yukarı doğru gitme eğiliminde diyebiliriz. Bunun anlamı platinin gümüşe göre daha fazla değer kazanacağı ya da gümüşün düşeceği gibi belirtebiliriz. Yani pay payda durumlarından. Gümüşe nötr ve hafif aşağı dedik. Platine de hafif yukarı dediğimiz için bu mantıklı çalışabilir diyebiliriz. Bunda da takip edeceğimiz seviyeler 36 20, aşağıda 34 30'umuz ve yukarıda 38 seviyelerimiz önem kazanıyor. Şimdi petrolü değerlendirelim. Sonra da altın petrole bakacağız. Petrol 2 gündür paralel ilerliyor. 63.40 seviyesinden 64.30 seviyesine doğru hareket etmiş. Wave trendimiz aşağı doğru düşüş, paralele doğru dönüyor gibi. Yukarıda da moving average'ımız nötre doğru dönmüş. Yani yön hafif nötr ve yukarı denilebilir. Burada dikkat edeceğimiz seviye, yani indikatörlere göre böyle 64.80 ve aşağıda 62 seviyemiz var. Yukarıda da 67 seviyemiz var. Şimdi altın cetveline bakalım. Altında neler olabilir ona bakalım. Göreceğimiz üzere burada wave trendimiz paralele doğru dönüyor. Yukarıda da bizim grafikteki, aşağı alayım görünmeyebilir. Grafikteki yeşil olan kısım nötre doğru dönmüş. Yani paralel gitme eğiliminde olacak. O yüzden bunu biraz daha aşağılara doğru, yani bugün artmış. Bunun bu şekilde biraz daha paralel gitme eğiliminde diyebiliriz. Benim burada takip ettiğim seviyeler 55'li seviyeler demiştik. Bunların aşağıda 50 seviyemiz var. Yukarıda 54,5 seviyemiz var. Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine bakarız. Son olarak da bunun tabi riskli Bitcoin biraz diğerlerinden hareketi çok keskin olabiliyor. Bitcoin altın dönüşümüne bakarsak da 36 seviyesinin civarında hareket ettiğini görüyoruz. İndikatörlerimize göre, göstergelerimize göre burada yeşil renge dönmüş. Aşağıda da wave trendimiz yeşilde. Yani Bitcoin'in altına göre daha değerli kalabileceği yönünde göstergelerimiz hareket ediyor. Videomuzu son olarak özetleyecek olursak, teknik olarak ons altında 3350 dolar seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. 15.30'daki, yani siz bu videoyu izlediğinizde açıklanmış olacak. Oradaki göstergelere göre, ABD'nin enflasyon verisine göre piyasanın yönü belirlenecek. Beklentiden yüksek gelecek bir veri Fed'in elini güçlendirip altına baskı yapabilirken, beklentiden düşük bir veri gelir ise altında yukarı yönlü bir hareket olabilir. Bu tabii ki hemen gerçekleşmeyebilir. Bizim piyasalar kapandıktan sonra da gerçekleşebilir. Buna yarınki videoda değineceğiz. Panik yapmadan önce seviyeleri ve haberlerin anlamını birlikte değerlendirebileceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.